Homosistein oranım yüksek herhalde. Herhalde olmaz. Doktora gideceksin, tahlil yaptıracaksın. Homosistein nedir? Çemen tohumu. Şimdi tüketmiş olduğumuz gıdalar bağırsaklarda değişiyor, dönüşüyor küçük moleküllere. Emiliyor, kana karışıyor. Vücudumuz bunları kullanıyor. Yağları yağsına, proteinleri aminoasitlere, karbonhidratlara, glikoza dönüştürüyor vesaire. Bir saniyede 50 milyon hücre ölüyor. 50 milyon yeni hücre üretiliyor. Bunlara ne yapıyor? Enzimler. Her bir enzim dünyanın en büyük, en modern makinelerinden daha hızlı çalışıyor. Çık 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 saniyede. Ölen hücrelerin yerine yeni hücreler üretebilmesi için amino asit lazım. Tüketmiş olduğumuz gıdalar, amino asitler, proteinler amino asite dönüşüyor. Bunları yapıyor. Bu şuna benzer. Tuğla yapıyorsunuz. Eski tuğla da var. Onu öğütüyorsunuz. İçine çimento falan katıyorsunuz. Yeni tuğla yapıyorsunuz. Tuğla yaparken tuğlacıyı gördüm de onun için söylüyorum. Nasıl yapıyor? Yeni tuğla yaparken toz, toprak bir kısmı dökülüyor. Homosistein de böyle. Amino asitler tekrar hayvansal veya bitkisel amino asitler insan hücresine dönüşürken artık madde olarak da homosistein ortaya çıkıyor. Bu toksik bir maddedir. Toksik. Damarlarda daralma, damarlarda sertleşme, kalp zafiyeti ve aşırı yükselirse zehir, ölümlere bile sebep olabilir. İşte bunu değiştiren, dönüştüren nedir? B6, B12 vitamini, B9 vitamini. Bunlar ne yapıyor? Homosisteini alıyorlar, değiştiriyorlar, dönüştürüyorlar, metiyonine dönüştürüyorlar veya başka. Bir de betain HCl var. Betain HCl, biz bunu kapsülünü üretiyoruz. Betain HCl de ne yapıyor? Homosisteini değiştiriyor, dönüştürüyor. Diğer amino asitlere faydalı. Sisteini dönüştürüyor mesela. Homosistein tehlikeli, sistein faydalı. Karaciğer dünyanın en kaliteli, en etkili glutatyonunu üretir. Karaciğerin glutatyon üretebilmesi için 3 tane amino asit ihtiyacı var. 1 glutamat, 2 glizin, 3 sistein. Sisteini karaciğer üretemez. Glutamatla glizin üretir.
Sistein neden üretemez? Kükürt içerdiği için. Bunu gıdalardan almak gerekir. En yüksek sistein ne de var? Sarımsakta, soğanda. Bugün insanlar şehirlerde yaşadığı için sosyallaştı, daha çok kalabalık, daha ortamda yaşadığı için sarımsak kokmaması, soğan kokmaması için sarımsak, soğan tüketmiyorlar. Tüketmeyince ne olur? Sistein yok. Sistein yoksa glutatyon yok. Evet, ne oluyor? Glutatyon üretebilmek için karaciğerin sisteine ihtiyacı var. Gıdalardan alamıyoruz. Ne oldu? Glutatyon azaldı. Vücudumuz niye dönüyor? Çöplüğe. Şurada bir tane adam <laughs> mahallede 20 yıldır tanırım. Adam 20 yıldır elinde bir arabası var. Plastik topluyor, demir topluyor, tahta topluyor, plastik. Ne bulursa topluyor, götürüyor evine. Evi depoluyor, depoluyor, evi çöplüğe dönüyor. Şikayet ediyorlar. Böcek falan çuval. <laughs> Belediye geliyor, temizliyor. Bir kamyon, iki kamyon çöp götürüyor. Adam gene topluyor. 20 yıldır çöp topluyor. Ben bildim bile. Benden önce de topluyormuş zaten. İnsan vücudu da çöplüğe döner glutatyon olmazsa. Olmazsa. İşte çemen Allah'ın işi işte çok mübarek bir bitki. Bir, kan yapar. İştahsız, halsiz, dermansız çocuklar için çok ideal. Enerji verir. İki, süperoksit dismutaz. Bu enzim vücudu temizler. Süperoksit dismutaz üretimini artırır. İki, katalaz. Bu da antioksidan. Bunun kalitesini artırır, üretimini artırır. 3. Glutatyon üretimini artırır. 4. Glutatyonun türevleri var. Glutatyon peroksidaz, glutatyon sülfat falan falan hepsini. Yani tüm vücudun temizlenmesini sağlar çemen. Kim tüketiyor? Hiç kimse. Tadı şöyle, tadı böyle. Sosyeteyiz ya.